Yaşamın temel bir parçası olan hareketin varlığı enerjiye bağlıdır. Oturduğumuz yerden kalkmak, elimizi kolumuzu hareket ettirmek, çene kaslarımızı oynatmak, yürümek, koşmak, spor yapmak gibi günlük aktivitelerimizden doğadaki olaylara, hatta teknolojik sistemlere kadar her alanda enerji ile hareket arasında sıkı bir bağ vardır. Günlük hayatın dışında doğada da enerji ve hareket arasındaki ilişkiyi görebilmekteyiz. Örneğin rüzgarın esmesi atmosferdeki hava moleküllerinin hareketinden kaynaklanır. Bu hareketin kaynağı ise güneş enerjisidir. Güneş yeryüzünü ısıtarak hava akımlarının oluşmasını sağlar ve böylece rüzgarlar meydana gelir. Aynı şekilde nehirlerde suyun akışı da yer çekimi enerjisiyle gerçekleşir. Su dağlardan aşağıya doğru hareket ederken potansiyel enerjisini kinetik enerjiye dönüştürür. Günlük hayatta yaptığımız basit bir yürüyüşten karmaşık makine hareketlerine kadar her şey bu dinamik ilişki sayesinde gerçekleşir. Bu ilişkiyi anlamak hem kendi enerjimizi doğru kullanmamıza hem de çevremizdeki hareketleri daha iyi kavramamıza yardımcı olur. Bu iki kavram arasındaki ilişkiyi sağlıklı bir şekilde kurabilmek için önce hareket nedir ve hareket konusunda geçen kavramlar bizlere neleri ifade etmektedir başlıklarını öğrenip mantığımızı oturtmamız gerekir. Hadi o zaman başlayalım. Evet gençler, şekildeki hareketli A noktasından harekete başlayarak doğuya doğru hareket etsin ve A noktasından B noktasına 60 metre yol aldıktan sonra C noktasına 40 metre daha yol ilerleyerek varmış olsun. Bu süreç içerisinde hareketlinin hem bir aldığı yoldan hem de yapmış olduğu yer değiştirmeden bahsedilir. Bu sırada harekette A noktasından B noktasına 60, B'den C'ye 40 metre yol alarak toplamda 100 metre yol alırken yer değiştirmesi A ile C noktalarını birleştiren şekildeki doğruya yani 100 metreye eşit olur. Sonuç olarak burada hem alınan yoldan hem de yer değiştirmeden bahsedilir. Şimdi aynı hareketli tekrar A noktasından harekete başlasın. Önce şekildeki gibi 100 metre yol alarak B noktasına varsın. Ardından hareket yönünü değiştirerek ters yönde hareket etsin ve ilk harekete başlamış olduğu A noktasına tekrar varmış olsun.
Bu sırada hem aldığı yol hem de yer değiştirmesi incelenirse hareketlinin A'dan B'ye ve B'den A'ya gelirken aldığı yol 100 artı 100 eşittir 200 metre iken hareketli başladığı noktaya tekrar geri döndüğü için bu hareket sırasındaki yer değiştirmesi şekildeki sıfıra eşit olur. Aynı hareketli A noktasından harekete başlayarak şekildeki gibi B noktasına doğru hareket etsin ve bu hareketi sırasında toplam şekildeki gibi 100 metre yol alsın. B noktasından ters yönde harekete başlayarak C noktasına gelsin. C noktasına gelirken de 60 metrelik yol almış olsun. Bu hareketlinin tekrar burada hem aldığı yoldan hem de yer değiştirmeden söz edilir. Hareketli 100 artı 60 eşittir 160 metre yol almış iken yer değiştirmesi bu sefer ilk başlangıç noktası ile hareketini bitirdiği nokta yani A ve C noktaları arasındaki uzaklığa yani 40 metreye eşit olur. Şimdi bu hareketli A noktasından harekete başlayarak şekildeki gibi B noktasına gelsin ve bu esnada almış olduğu yol 60 metre iken ilk hareketine ters yönde hareket ederek şekildeki gibi C noktasına ulaşsın ve bu esnada aldığı yol ise 100 metre olarak verilmiş olsun. Bu hareketlinin toplamda aldığı yol 60 ile 100 metrenin toplamı olacak. Yani 100 artı 60 eşittir 160 metre iken yer değiştirmesi tekrar ilk konumu ile son konumu arasındaki uzaklığa yani A ile C'yi birleştiren bu doğrultunun uzunluğuna eşit olacak ki bu uzunluk 40 metre olup hareketlinin yer değiştirmesi tekrar 40 metre olacaktır. Bu video ile bu videonun bir öncesindeki videoda hareketlinin her iki durumda yer değiştirmelerin büyüklüğü ve aldığı yollar birbirlerine eşitti. Bir önceki videoda doğuya doğru 40 metre yol alırken sonrasındaki videoda hareketli batıya doğru 40 metrelik yol aldı. Yani yer değiştirmelerinin büyüklüğü eşit olmasına rağmen hareketlinin yönleri farklıydı. Dolayısıyla biz bu farklılığı ifade edebilmek için koordinat sisteminden faydalanırız. Bildiğiniz gibi koordinat sistemi üzerinde x ve y eksenleri vardır. X ekseni üzerinde doğu yönü ve batı yönü şekildeki gibi gösterilip Koordinat sisteminin başlangıç noktasının sağında kalan yani doğu bölge artı x'te, sol bölgesindeki kısım ise eksi x'le ifade edilir. Dolayısıyla biz artık doğu batı kullanmak yerine doğu yönündeki yer değiştirmeyi artı ile batı yönündeki yer değiştirmeyi ise eksi ile ifade ederiz. Dolayısıyla bu hareketli doğuya doğru artı 40 metre, batıya doğru da eksi 40 metre yer değiştirmiştir. Dolayısıyla bir hareketin yer değiştirme büyüklüğü eşit olabilir ama yönleri farklı olunca bunlar artı ve eksi ile ifade edilir. Şimdi gençler, şekildeki gibi hareketli tekrar A noktasından harekete başlayarak B noktasına gelsin ve bu esnada 100 metrelik yol alsın. Daha sonra B noktasından tekrar zıt yönde hareket ederek şekildeki gibi C noktasına ulaşsın ve bu esnada aldığı yolda 60 metre olsun. Daha sonra ilk hareket doğrultusunda dik olacak şekilde C noktasından D noktasına 30 metre yol alarak gelmiş olsun. AC noktalar arasındaki uzaklık 40 metre, CD noktalar arasındaki uzaklık ise 30 metredir. Buna göre A ve D yani harekete başladığı ilk nokta ile hareketini bitirdiği son nokta arasındaki uzaklığı bulurken bilirsiniz Pisagor bağıntısı vardır. 3, 4, 5 üçgeni olarak geçer. Dik üçgenin bir kenarı 3, diğer kenarı 4 ise hipotenüs uzunluğu 5 olur. Buna göre AD noktalarından arasındaki uzaklığı bulurken bir kenarımız 40, diğer kenarımız 30. A ve D noktaları arasındaki uzaklığımız ise 50 metredir. Bu 50 metre ise hareketlinin yer değiştirmesini vermektedir. Evet gençler, şimdi birden fazla vektörlerin ucuca eklenmesiyle biz bileşke vektörü bulabiliyoruz. Şekildeki gibi bir A noktasından harekete başlayıp B noktasına gelmiş olsun hareketli. A ve B vektörü var. Görüldüğü gibi hareketli B noktasından C'ye gelsin. BC vektörümüz var. C'den sonra D noktasına gelsin. Gördüğümüz gibi CD vektörümüz D noktasından sonra E'ye geldi. DE vektörümüz ve hareketli hareketini F noktasında tamamlıyor. Bir de EF vektörümüz var. İlk harekete başladığı nokta olan A noktasını hareketini tamamladığı F noktasına birleştirdiğimizde bu bize R bileşke vektörünü verir ve R bileşke vektörü bu şu anda verilmiş olan tüm vektörlerin toplamına eşit olur. Yani AB vektörünün ucuna biz ne yaptık? BC vektörünü, BC vektörünün ucuna CD vektörünü, CD vektörün ucuna DE, DE vektörün ucuna da EF vektörünü ekleyerek şekildeki gibi AF vektörünü yani bileşke R vektörünü bulmuş olduk. Evet gençler, bu videomuzla birlikte AYT fiziğine başlıyoruz. AYT fiziği TYT fiziğine göre hem daha fazla konudan oluşurken hem de biraz daha işlem ağırlıklıdır. Ama yorum soruları yine oran olarak işlemli sorulardan fazla sorulmaktadır. Yorum sorularını yapabilmenin yolu ise o konuyu çok iyi anlamaktan ve o konuyla ilgili çok sayıda işlemli soru çözmekten geçer. AYT fiziği ile ilgili konu anlatım videolarımız arkasından gelen soru çözüm videolarımızda çok sayıda işlemli sorulara ağırlık vereceğim ki sizler yorum sorularını daha rahat yapabilirsiniz. Sınava kadar tüm AYT fizik konularını tamamlayıp eksiksiz bir şekilde sınava girmenize yardımcı olacağım. Ama sizin de üzerinize düşen büyük görevler var. En başta konuları anlayıp anlamadığınıza emin olmanız ardından o konuyla ilgili çok sayıda soru çözmeniz gerekmektedir. Çözemediğiniz sorular olduğunda o soruları hemen öğretmeninize sormanız veya video çözümlerine bakmanız yerine önce yapamadığınız sorularla ilgili üzerinde biraz düşünmeniz, hatta o soruların cevabından giderek çözüm yolunu bulmanız sizin konuyu daha rahat öğrenmenize ve aklınızda daha kalıcı olmasına çok büyük katkısı olacaktır. Lütfen bu ayrıntılara önem verin. Çünkü bir insan bir konuyu üzerinde kendi başına ne kadar çok düşünürse o konunun kalıcılığı daha fazla olmaktadır. Her konu ile ilgili yeterince soru çözdükten sonra farklı konulardan sorulan bir arada olduğu fizik denemelerini sınırlı bir zaman içerisinde çözün ki farklı konulardan peş peşe gelen soruları çözerken o konu ile ilgili bilgiler hemen aklınıza geliyor mu? Test edin. Sıkıntı yoksa artık fizik olmuş demektir. Eğer sıkıntı varsa tekrar o konu ile ilgili soru çözme sayınızı arttırmanız gerekecektir. Emin olun, hep öğrenciler sorar. Hocam fiziğe nasıl çalışmalıyız diye. Sevgili gençler, maalesef kimsenin elinde sihirli bir değnek yok. Emin olun fizik az önce açıkladığım gibi çalışılır. Başka da bir yolu yok. Dolayısıyla çok çalışır, eksiklerinizi zamanda giderirseniz fiziğin hem zor bir ders olmadığını hem de yapabildiğinizi görürsünüz. Evet, ilk konumuz olan vektörler konusundan devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşım yapmayı ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın.
Evet sevgili gençler, farklı örnekler üzerinde alınan yol ile yer değiştirme arasındaki ilişkiyi incelemeye çalıştık. Buna göre bir noktadan harekete başlayan hareketli farklı yönlerde hareket ederek hareketini son bir noktada tamamlıyordu. Dolayısıyla bu hareketin ilk başladığı nokta ile hareketini tamamladığı noktayı birleştiren vektör ise o hareketlinin bize yer değiştirmesini veriyordu. Sonuçta bir hareketlinin birçok hareketinin sonucunda ilk konum ile son konum arasındaki o mesafe bize hareketlinin yer değiştirmesini verir. Buradan da şunu anlıyoruz. Birçok vektörün ucuca eklenmesi sonucunda bir hareketlinin ilk konum ile son konum arasındaki uzaklığı hesaplamış oluyoruz. Google Map üzerinde bir hareketlinin ilk konumu belirtilirken koordinatları verilir. Bu hareketli işte belli bir hareketler yaptıktan sonra başka bir noktaya ulaşmış olsun. Ulaşmış olduğu o son noktanın da koordinatları verilir. İlk koordinat ile son koordinat arasındaki uzaklık ise o hareketlinin yer değiştirmesini verir. Dolayısıyla vektörler günlük yaşantıda, ulaşımda, yani denizde, karada, havada ve birçok alanda kullanılmaktadır. Bu anlamda biz vektörlerde neleri bilmemiz gerektiğini kısaca görelim. Arkasından bu vektörlerde farklı toplama yöntemleri var. Onları görelim ve arkasından bu konuyla ilgili soru çözümlerimize geçelim. Şimdi gençler, şekildeki bize bir A vektörü verilmiş olsun. A vektörü K noktasında başlamış, gördüğümüz gibi L noktasında bitmiş. Burada K noktası hareketlinin ya da vektörün başlangıç noktasını verirken L noktası bitiş noktasını belirtmektedir. Buna göre başlangıç noktası ve bitiş noktası bilinen bir hareketli için bu iki noktayı birleştirdiğimizde o iki nokta arasındaki uzaklığı, yani hareketin yer değiştirmesini veririz ve bu da A vektörü ile tanımlanmış olsun. Buna göre A vektörünün gördüğümüz gibi sayısal değeri olacak, bir yönü olacak, bir de doğrultusu olacak. Bunun yanında başlangıç ve bitiş noktasında olması gerekiyor. Mesela paralel iki doğrultu arasında bir A ve B vektörü verilmiş olsun. Bu A ve B vektörlerin gördüğümüz gibi uzunlukları, doğrultularının yanında yönleri de eşittir. O zaman biz bu iki vektör için öncelikle A'nın uzunluğu B'nin uzunluğuna eşittir. A eşit B şeklinde göstererek yazabiliriz. Ya da A vektörünün mutlak değerini B vektörünün mutlak değerine eşitleyerek tekrar bu iki vektörün sayısal değer olarak büyüklüklerinin eşit olduğunu yazmış oluruz.
Bu iki vektörün yönleri de eşit olduğu için biz A vektörü B vektörüne eşittir şeklinde bu bağıntımızı eşitliğimizde yazabiliriz. Şimdi gördüğümüz gibi C ve D vektörleri de iki paralel doğrultu arasında çizilmiş. Uzunlukları ve doğrultuları aynı iken bunların yönleri farklı. Dolayısıyla C vektörü büyüklük olarak D vektörüne veya mutlak değer içerisinde C vektörünün uzunluğu mutlak değer içerisinde D vektörünün uzunluğuna eşittir. Bu bağıntıları rahatlıkla yazabiliyoruz. Ama C ve D vektörlerinin yönleri farklı olduğu için biz artık C vektörü D vektörüne eşittir diyemiyoruz. Bu iki vektörün birbirine eşit olduğunu belirtebilmemiz için ya D vektörünü ters çevirmemiz ya da C vektörünü ters çevirmemiz gerekir. Bir vektörün ters çevrilmesi ise o vektörün eksiyle çarpılması anlamına gelir. Buna göre D vektörünü eksiyle çarparsak şöyle bir eksi D vektörünü elde etmiş oluruz. Sonuçta C vektörü eksi D vektörüne eşit olarak bulunur. Şimdi gördüğünüz gibi de E ve F vektörleri verilmiş olsun. E vektörün uzunluğu da 4 birim, F vektörün uzunluğu da 4 birime eşit olsun. Biz yine E vektörün uzunluğu F vektörün uzunluğuna eşittir şeklinde gördüğünüz gibi yazabiliriz. Veya E vektörünün mutlak değeri F vektörünün mutlak değerine eşittir. Bunu da yazabiliriz. Ama artık biz ne E vektörü F vektörüne eşittir kavramını ne de E vektörü eksi F vektörüne eşittir kavramını yazamayız. Çünkü F vektörünün tersini aldığımızda da sonuçta E vektörü ile farklı bir yönü göstermektedir. Şimdi gençler, bize birden fazla vektör verildiği zaman biz bu vektörleri farklı 3 yöntemle toplayarak bileşke vektörü elde edebiliyoruz. Bu toplama yöntemlerinden birisi ucuca ekleme yöntemi, ikincisi paralel kenar metot yöntemi, üçüncüsü de bileşenlerine ayırma yöntemi. Şimdi ikiden fazla vektör verildiği zaman biz paralel kenar metodunu kullanamıyoruz. Çünkü paralel kenar metodunda en fazla iki vektör toplanabiliyor. Buna göre ikiden fazla vektör verildiğinde biz bu vektörleri ancak uç uca ekleme yöntemi ile ekleyip bileşke vektörü bulabiliyoruz. Buna göre Uç uca ekleme yöntemiyle vektörler nasıl toplanıyor? Önce bunu bir inceleyelim. Şekilde görüldüğü gibi bize bir A vektörü bir de B vektörü verilmiş. Biz bir başlangıç noktası belirliyoruz ve başlangıç noktasına A vektörünü şekildeki gibi getirip daha sonra A vektörünün bittiği yere B vektörünün başlangıç noktasını ekliyoruz. Gördüğümüz gibi iki vektörün ortak başlangıç noktasını ortak bitiş noktasına birleştirdiğimiz zaman biz A ve B vektörlerinin bileşkesi olan A artı B vektörünü bulmuş oluyoruz. Bileşke vektör de genellikle R ile gösterileceği için R gördüğümüz gibi A artı B vektörüne eşittir. Peki ikiden fazla vektör verilirse nasıl toplayacağız? Şekilde görüldüğü gibi bize A, B ve C vektörleri verilmiş. Biz bu toplama işlemine başlarken hangi vektörden önce başlayacağımızın bir önemi yok. Sonuçta biz bir başlangıç noktası belirliyoruz. Tekrar sıradan gidelim. A vektörünü getirip biz buraya ekledik. A vektörünün bittiği yere B vektörünü başlangıcını ekliyoruz. Daha sonra B vektörünün bittiği yere de C vektörünün başlangıcını eklediğimiz zaman bu üç vektörün ortak başlangıç noktasını ortak bitiş noktasına birleştirdiğimiz zaman bu üç vektörün bileşkesi olan R'yi A artı B artı C olacak şekilde bulmuş oluyoruz. Diğer bir yöntemimiz paralel kenar metodu. Burada da biz iki vektörün ortak başlangıç noktasını birleştirip şekilde olduğu gibi bize B ve A vektörleri verilmiş. Daha sonra bu vektörlerin ortak başlangıç noktasını kesiştirdikten sonra bunları biz paralel kenara tamamlıyoruz. Dolayısıyla bu iki vektörün ortak başlangıç noktalarını işte paralel kenarın diğer köşesine birleştirdiğimiz zaman bu R vektörü bu iki vektörün toplamı olan A artı B'yi vermiş oluyor. Bu yöntem de bizim paralel kenar metodu yöntemimiz olarak bilinmektedir. Bir diğer yöntemimiz ise bileşenlerine ayırma yöntemi. Şimdi gençler, koordinat sistemleri üzerinde yatayla veya düşeyle açısı verilecek şekilde böyle bir vektör çizilmiş olsun. Biz bu vektörü ne ucuca ekleme ne de paralel kenar metodu yöntemiyle değil, artık x ve y ekseni üzerindeki bileşenlerini bularak biz bileşenlerini ayırmış oluyoruz. Şimdi A vektörün ucundan y doğrultusu, y koordinatının doğrultusuna paralel olacak şekilde aşağıya doğru indiğimizde X ekseni üzerine gelmiş oluyoruz ki bu A vektörünün X ekseni üzerindeki bileşenini veriyor. Aynı şekilde X doğrultusuna paralel olacak şekilde bir doğrultu çizdiğimizde gördüğünüz gibi Y vektörünün üzerine gelmiş olduk. Bu Y vektörü üzerine geldiğimiz noktada da A vektörünün Y ekseni üzerindeki bileşeni yani AY bileşenini verir. Sonuçta gençler A vektörü ile AX bileşeni arasında alfa kadarlık bir açı vardır. A vektörünün yatayla yapmış olduğu açı hep kosinüs çarpımı ile bulunur. Sonuçta AX uzunluğu A uzunluğunun kosinüs alfa ile çarpımıyla bulunurken Y bileşeni de A'nın sinüs bileşenin çarpımı ile hesaplanmış olunur. Buna göre mesela şekilde bize bir uzunluğu 15 birim ve 20 birim olan AB vektörleri verilmiş. Biz bu vektörleri bileşenlerine ayırma yöntemi ile sonucunu bulacak şekilde bir işlem yapalım. Şimdi gençler kosinüs 37 0,8 olup bu sinüs 53'e eşitken kosinüs 53 0,6'ya eşit olup bu da sinüs 37'ye eşittir. Bu değerler soruda mutlaka verilir. Şimdi öncelikle A vektöründen başlayalım. A vektörünün x ekseni üzerindeki bileşeni AX, Y ekseni üzerindeki bileşeni ise AY. B vektörünün x ekseni üzerindeki bileşeni BX, Y vektörü üzerindeki bileşeni ise BY'dir. Şimdi gençler önce AX uzunluğunu bir bulmaya çalışalım. A vektörünün yatay bileşeni arasında açı olduğu için 37 derece açı olduğu için AX bileşeni A uzunluğunun kosinüs 37 ile çarpımı sonucunda bulunur. Sonuçta A 15 kosinüs 37 de 0,8 olduğundan bu iki büyüklüğün çarpımı 12 birime eşitken AY dediğimiz A vektörünün Y ekseni üzerindeki bileşeni A çarpı sinüs 37 ile bulunur. Bu da 15 çarpı 0,6'dan 9 birim olarak hesaplanır. Aynı işlemi B vektörü için yapalım. B vektörünün x ekseni üzerindeki bileşeni şu şekilde bulunur. B vektörünün BX ve bileşeni ile arasında 53 derecelik bir açı var. Buna göre BX bileşeni B çarpı kosinüs 53 ile bulunurken Y ekseni üzerindeki bileşeni de B çarpı sinüs 53 ile bulunur.
Pardon gençler, kalem azizlik yapıyor bazen böyle. O da 20 çarpı 0,6'dan 12 birim bulunurken diğer bileşeni de 20 çarpı 0,8'den 16 birim olarak bulunur. Buna göre A'nın x ekseni üzerindeki bileşeni 12 birim, y ekseni üzerindeki bileşeni 9 birim iken B vektörün x ekseni üzerindeki bileşeni 12 birim, y ekseni üzerindeki bileşeni de aşağıya doğru 16 birim olup yataydaki 12 birimler birini götürür. Düşeyde ise yukarı doğru 9 birim, aşağıya doğru 16 birim. Demek ki bu iki vektörün bileşkesi aşağı yönde gördüğümüz gibi 7 birim olarak bulunur. Sonuç olarak bu A vektörü ile B vektörünün bileşkesi eksi y yönünde 7 birim olarak bulunur. Evet gençler, göstermiş olduğumuz bu son örnekle beraber biz vektörler konu anlatım kısmını tamamlamış oluyoruz. Bu konu ile çok farklı çeşitli sorular gelebiliyor. Dolayısıyla bu soru çeşitlerinde soru çözüm videomuzla beraber inceleyerek konuyu pekiştirmiş olacağız. Vektörler soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.